Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Bugün yine aklımdaki kişi videosu çekeceğiz. Evet, aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor diye başlayalım. Bakalım neler çıkacak. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet, kartlarımıza soralım. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımıza soralım. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet, kartların tam ortasında, şöyle biraz düzelteyim arkadaşlar. E, maddi manevi yoklukta olan bir aklımızdaki kişi var. E, hem maddi hem de manevi kayıpları olan bir aklımızdaki kişi. E, daha çok mantık çalıştırmış, e, zihin çalıştıran, mantık çalıştıran bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Burada bir kılıç kralı gördüğümüz için söylüyorum. Kılıçlar her zaman mantık adamıdır arkadaşlar. Aklımızdaki kişi maddi manevi sizi kaybetmiş ve ayrıca maddi manevi de yoksunluk yaşıyor olma ihtimali var. Maddi manevi derken burada aşıklar kartını da gördüm. Manevi kısmı buradan geliyor arkadaşlar. Bir seçim yapmak zorunda kalmış. Ee, ve siz gitmişsiniz ya da gitmek zorunda kalmışsınız. Burada gücü, kuvveti elinde tutan aklımızdaki kişinin hayatında biri var. Burası da aklımızdaki kişinin hemen yanında. Yani benim gücüm, kuvvetim yerinde, keyfim yerinde. Ben düzenimi bozamam, oturduğum yeri bozmam, düzenimi de bozmam. Burada duruyor arkadaşlar. Ee, maddi olarak gücü, kuvveti elinde tutan kişinin yanında, aklımızdaki kişinin hayatında üçüncü biri var arkadaşlar. Yani bu bir üçlü ilişki açılımı. Ee, burada da bir kızgınlık, bir öfke ve uzaktan stoklama var. Hem kendine kızıyor hem size kızıyor ama daha çok kendine kızıyor. Akabinde üçüncü kişilere kızıyor. Neden diyeceksiniz? Kartın hemen üst kısmında üçüncü kişiler çıktı. Üçüncü kişi zaten bir eş ya da bir anne faktörü. Burada bir aklımızdaki kişinin hayatında birisinin olma ihtimali yüksek. Burada aldatma, aldatılma, kalpte alınan yara, gözyaşı, acı, öfke, her şey var.
Aklımızdaki kişi seçim yapmak zorunda kalmış. Yapmış da sizin gitmenize sebep olmuş ama sizin gitmenizle beraber bereketi de azalmış. Çünkü bu ayrılık ve iflas kartıdır. Maddi manevi kayıplara yaş- kayıplar yaşıyor. Üçüncü kişiler yüzünden. Üçüncü kişiler mantık, mantıklı hareket edip o tarafı seçmiş. Şu anda da kızgın, harekete geçmiş, öfkeli. Yüzü nereye dönük? Kendi ailesine dönük arkadaşlar. Konfor alanına dönük. Burada ne çıkmış bakın? Kılıçası. Kılıçası neydi? Pasından, kirinden arın. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsan ilahiden gelen bir e, as kartıdır bu. İlahiden gelir, pasından, kirinden arın der arkadaşlar. Kılıç gibi keskin, pasından, kirinden arın ol der. Arın der. Burada da aklımızdaki kişi yükü artmış. Yüküm çok ağır, bir de gönül yükü çekiyorum diyor. Yani normal maddi olarak hayatında işine, gücüne, sorumluluklarına ne kadar veriyorsa da bir seçim yaptığından dolayı aklımızdaki kişi maddi manevi kayıplara uğramış, yani bereketi azalmış. Evet. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Şimdi bu tılsım beşlisinin üzerine bir kart seçeceğim. Evet. Bakın ne çıktı? Kılıç yedilisi. Keyfi enerjisi diyoruz biz buna. En azından ben öyle diyorum ve birçok tarotçunun da buna katıldığına inanıyorum. Şimdi burada ne var? Ee, yalan dolan, arkadan iş çevirme, manipülasyon, arkanızdan iş çevirmiş aklınızdaki kişi sizi manipüle etmiş, sizi pat diye bırakmış olabilir. Arkanızdan yalan dolan konuşmuş olabilir. Sizin gitmenize sebep olmuş. Yapmış olduğu manipülasyonlar ve seçimler sayesinde. Zaten bir seçim yapmış, bir de manipülasyonlar yapmış. Siz gidin diye ondan uzaklaşın. Bitirmek için kendisi bayağı bir uğraşmış gibi geldi arkadaşlar. Arkanızdan iş çevirmiş. Kısaca öyle. Yani çok yumuşak konuşmak istemiyorum. Olanı olduğu gibi anlatmak istiyorum. Devam edelim. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aşıklar kartının üzerine bir kart seçmek istedim. Bakın Joker kartı, deliye vurmak, boş vermek, yeni başlangıçları da anlatmak istiyor. Bir seçim yapıp o tarafla bir başlangıç yapmış.
Manipülasyonlar yapmış. Ama ne olmuş? Ayağına dolanmış arkadaşlar. Arkasına da baka kalmış bakın. Gitmenize sebep olmuş, bir de bakmış. E, Allah'ın gücüne gider yani. Allah insana duygu ve düşünce vermiş. Bu kadar çok insan duygularıyla oynamak kötü. Hele bunu alışkanlık ettiyse ondan öyle bir karmalar çıkar ki. Kılıç kralının üzerine çekiyorum. Bakın ay kartı çıktı. Korkuyor. Çok fazla korkuları var. Size anlatmadığı bir şeyler olabilir. Ee, Kılıç kralı mantık insanıydı. Onun üzerine çektim arkadaşlar. Kılıç kralının üzerine ay kartı çıktı. Yani mantığa geçmiş çünkü sizden sakladığı, gizlediği bir şeyler olabilir hayatında. Ee, bu yüzden de olanı olduğu gibi göstermemiş. Ay suda değil gökyüzündedir deniyor. Size olanı olduğu gibi göstermemiş, korkuları var arkadaşlar. Bu yüzden de mantıklı hareket etmiş. Bu tercihleri yaparken e, gerçekten e, korkarak yapmış. Bu yüzden de yalan dolan, manipülasyon her şeyi yapmış arkadaşlar. Şimdi bu Tılsım Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçelim. Bakın Tılsım ası çıktı. Hep maddiyatı, yani gücü, kuvveti, bütün yatırımları yaptığı yer işte bu Tılsım Kraliçesi'nin olduğu yer. Burada bütün yatırımları var. Yani buradan ayrılırsam zor duruma düşerim, sıkıntıya düşerim. E, maddi kayıplar alırım. Çünkü bütün yatırımım burada. Bakın elinde tutuyor. Yani mesela e, eşse eş olma ihtimali yüksek bana göre. Bütün yatırımları burada olduğu için bir ayrılık esnasında yani mal paylaşım artı bir de buna nafaka eklerseniz kayıplarım olacak diyor. Bu sebeple de diyor ki o da dursun. Hani olursa bir diğer türlü olsun. O şekilde gidiyor. Bu yüzden de ben burayı bozamam. Konfor alanımdan çıkmam diyor. Çok kızgın, çok öfkeli, çok korktuğu için kendine de çok kızıyor arkadaşlar. Olanı olduğu gibi gösterme, işte korkuları bu. Maddi kayıplar. Ay kartı neydi? Korkular kartı, kartıydı arkadaşlar. Dilim çok bugün e, peltekleşiyor. Neden bilmiyorum. Konuşmakta zorluyor beni kartlar. Artık kime uyduysa arkadaşlar.
Şimdi bu konfor alanına bir kart seçelim. Bakın güneş çıktı. Bir süre burada her şey yolunda gitmiş. Yani bir tarafı bırakmış, seçim yaptı ya. Burayı bir süre mutlu etmiş. Her şey güzel, her şey olumlu. Oynamış yani arkadaşlar. Aklımızdaki kişi çok iyi bir oyuncu. Buna inandırmış. Sağlamda olan yerini mutlu etmiş. Belki de gördünüz, belki de duydunuz, belki sosyal medyada, belki göz göze bir şekilde. Kılıç şövalyesinin üzerine çektim. Tılsım şövalyesi çıktı. Evet, burada beklemiş arkadaşlar. Kendine neden kızgın? Hani bir şey yapamamış. Orada yani tılsım şövalyesi atı yavaş gelir, sağlam gelir. Orada bayağı bir zamana bırakmış arkadaşlar. Orada durmuş. Oradan bir beklentisi var. Sağlamda olan yerini bozmamış. Orada daha çok malının, mülkünün, gücünün, kuvvetinin artacağını düşünmüş bence. Evet, devam edelim. Şu kılıç üçlüsünün üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet. Kader çarkı çıktı. Kadersel bir ayrılık sizi çok zamana bırakmış. Üçüncü kişileri seçmiş. Kadersel bir şey yaşamışsınız arkadaşlar. Şimdi ben bu kılıç asının üzerine bir kart seçeceğim. Evet. Bakın burada değnek dokuzlusu var. Değnek dokuzlusunda yaralı biri var. Değnek sıkı sıkı tutmuş. Kendini burada ne yapmış? Korumaya almış. Korumaya almış yani. Evet. Burada ne var? Bakın burada da kupa onlusu var. Burada da değnek dokuzlusu var. Onun üzerine çektim arkadaşlar. Yani burada tamamlanabileceğine inanmış. Yükleri ağırlaştıkça ağırlaşmış. Bence bir sağlık sorunu da yaşıyor olma ihtimali var. Kendini ne yapmış? Korumaya almış. Ve kadersel bir şey yaşamış. Üçüncü kişilerin yanında öyle bir şey yaşamış ki kendini korumaya almış.
Belki de bir sağlık sorunu yaşıyor olabilir. Belki başına bir şey geldi. Bilemiyorum arkadaşlar. Yani kartlara ve hissiyatına bakarak söylüyorum. İnsan istese de istemese de okuma yapılırken hissiyatında konuşturuyor. Evet. Şu değnek dokuzlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Evet. E, maddi kayıpları var. Alma verme dengesini sağlayamamış. Ufak ufak paralar harcamaya başlamış. Kayıplara uğramış arkadaşlar. E, üçüncü kişilerin yanında kadersel olarak yani o tarafa gitmiş. Kader, kader, kadersel bir durum yani arkadaşlar. Orada iyice bir ağzının payını almadan düzelmiyor bazı şeyler. Burada iyi bir başlangıç yapacağına, artacağına, çoğalacağına inanmış. Ama şu anki noktada ne görüyoruz? Kendini korumaya almış. Alma verme dengesi sağlanamamış. Yani umduğunu bulamamış bence. Ee, size ne yaşattıysa onu yaşıyor. Bu bir adalet kartıdır benim gözümde her zaman. Bakalım. Kılıç yedinizin üzerine bir kart seçeceğim. Evet, kupası. Kupası. Bakın. Aklımızdaki kişi şöyle söyleyeyim. Sizi kaybetme korkusu yaşıyor. Neden? Alma verme dengesini sağlayamamış. Alma verme dengesini sağlayamadığı için kendisini çok ama çok mutlu eden bir aşkı kaybetmiş. Kaybetmiş ve oyunlar, bazı tilkilikler yaparak, bakın bu tilkilik kartı tılsım beşlisinin üzerine çekmiştim. Onun üzerine çektiğim için söylüyorum. En sonunda e, kılıç yedilisinin üzerine, yani bu kadar yalan, dolan, manipülasyon yapan aklımızdaki kişi aslında çok kurnaz biri. Üzerine çektiğim kart kupası çıktı arkadaşlar. Size e, bir teklifle gelecek ama korkuyor. Korkuyor. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Ama bakın şunu da söylemek istiyorum. Kendine daha çok kızıyor şurada. Ee, gelmek istediğinde gerçekten çok bu eski, hani böyle bir yıldan uzun, maksimum iki yıl, üç yıl gibi e, ayrılık yaşayanların kartı gibi geldi bana. Biraz geç geliyor ama geliyor. Çünkü burada joker kartı var. Yeni başlangıç. Bakın yeni başlangıç. Şurada da yapmış olduğu adaletsizliğin farkında. Üzgün. Pasından, kirinden arınarak gel, gelirse geliyor. Öbür türlü hayır. O da bunun farkında. Yapmış olduğu seçimle alma verme dengesini sağlayamamış. Alma verme dengesi sağlanırsa Sizin onu çok sevdiğinizi ve kendisi de gerçekten seviyor ama ilk önce maddiyat demiş arkadaşlar. Bir tercih yapmış, maddiyat demiş yani. Çünkü Tılsım Kraliçesi'nin olduğu yerde sevgiden, aşktan bahsedilemez. En büyük yatırımını buraya yapmış. Onun için de burayı kolay kolay bırakamamış. Fakat ne yapmak istiyor? Olumluya götürmek istiyor sizinle olan durumunu. Şöyle yukarıdan aşağı yan yana getirdiğimde görüyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor kartlar. Ee, siz görüyorsunuz zaten kartları nasıl seçtiğimi. Ama çok oyunbazlık yapmış. Buradan ayrılmamak için sizin gitmenize sebep olmuş. Sizi gerçekten üzmüş, ağlatmış, gerçek bir ayrılık yaşatmış. Sizin onun peşinden koşacağınızı düşünmüş ama koşmamışsınız. Bu yüzden de çok kızgın kendine, size de kızgın. Çok da beklettim diyor. Sağlam bir teklifle, bakın, sağlam bir teklifle gitmezsem diyor, çok zor. Böyle de baktığınız zaman açılıma şu şekilde, bakın aşağıdan elle tutulur, gözle görülür bir teklifle bu kadar beklettim. Gitmezsem hiçbir şey olumluya dönmez. Bunu da biliyor. Evet, aklımızdaki kişi e, maddiyattan dolayı üçüncü kişilerin yanında durmuş. Maddi kayıplara uğramak istememiş. Aslında sevgi yok, aşk yok bulunduğu yerde. Bunu Tılsım Kraliçesi'nden anlıyoruz. Bu sebeple de orayı bırakmak istememiş çünkü çok fazla yatırımı var. Bence buradaki aklımızdaki kişi, yani şu açılıma bakarak söylüyorum, gücü kuvveti yerinde olan biri. Maddi olarak güçlü biri. Böyle çıktı arkadaşlar. Ama e, ilk başlarda hani bu tarz ilişkiler duyulduğunda genellikle kaçış olur. Sonra bazı şeyler zamana kaldıkça, bekledikçe, bekledikçe e, bazen yıllar sonra yan yana geliyorsunuz ve daha iyi oluyor. Yani her şey vaktinde oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aklımızdaki kişi alma verme dengesini sağlayarak size gelecek. Geldiğinde sağlam gelecek. Her şeyi olumluya götürmek için gerçekten elle tutulur, gözle görülür bir teklifte bulunacak. Bunun da üzerine çıktı ya bu Tılsım Kraliçesi'nin. Yani o ne kadar rahatsa sana da hak ettiğin hayatı vermen lazım diyor aklımızdaki kişi. Bu açılımda da üçüncü kişiler çıktı. Fakat e, Aklımızdaki kişi burada daha çok manevi olarak korkuları var. Yani burayı bozmadan orayı nasıl e, elimde tutayım, o da olsun, o da olsun. Bu şekilde planlar yapmış. Bugünkü açılım bu şekilde arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.